Yüksek hızlı tren hattına bir yenisi daha eklendi. 2011 yılında yapımı başlayan Ankara-Konya hattında yeni bir rota daha eklendi. Bundan böyle normalde 1 saat 40 dakika süren Konya-Karaman arasındaki mesafe hızlı trenle 40 dakikaya düşüyor. Deneme seferini yapan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu tren seferlerinin başlayacağı tarihi de duyurdu.
Konya'dan sonra 40 dakika süremiz var Konya-Karaman arası.
1 saat 50 dakikada Konya, 35 dakikada Allah kısmet ederse Konya'dan Karaman.
Uzun zamandır beklediğimiz tren geldi. Çok mutluyuz Karaman adına.
Hazırlıklar tamamlandı. Ankara-Karaman arası mesafeyi yarı yarıya kısaltan hızlı tren test sürüşü için yola çıktı.
Ankara-Konya arası süreyi 1 saat 45 dakikaya düşüren işte bu tren 2011 yılında sefere başlamıştı. Duraklar arasında Ankara ve Konya görünüyor ama test sürüşleri tamamlandıktan sonra son durak artık Konya değil Karaman olacak.
Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu Karaman'daki programına test sürüşü yapan yüksek hızlı trenin yolcusu olarak gitti.
Haziran ayına kadar testler devam edecek. Ondan sonra da yolculuğu işletmeye başlayacağız inşallah.
Karaman hattının test sürüşünde Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'na bugün Karamanlı vekiller ve gazeteciler eşlik ediyor. Bakan da yol boyunca açılacak yeni güzergahlara ilişkin bilgilendirmelerini yapacak. Son durak Konya'ydı ama bundan böyle durak sayısı artacak ve test sürüşleri tamamlandıktan sonra yüksek hızlı tren Karaman'a kadar devam edecek. Konya-Karaman arası ise yaklaşık 35 dakika olacak.
Zaman ne kadar kısalırsa o kadar iyi olur.
2,5 saatlik yolculuğun ardından hızlı tren Karaman'a ulaştı. Karamanlılar çok mutlu. Bu anı da ölümsüzleştirmek için fotoğraf çektiriyorlar.
Günübirlik sabah bineceğim trene, akşam İstanbul'da işimi göreceğim, tekrar geri Karaman'a geleceğim inşallah.